Arkadaşlar merhaba. Acil Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizle beraber geometrinin ilacı doğrunun analitiği konusundayız. Test bir ile soru çözümlerimize başlıyoruz. İlk sorumuz verilen dört tane doğrunun eğim açılarından eşit olanlar hangileridir diye sormuş. Ee, şimdi arkadaşlar ilk olarak eğim açısı nedir? Onu önce sizle beraber şöyle bir tekrar edelim. X ekseni ile doğrumuzun yaptığı pozitif yönlü açıdır. Bakın şurası pozitif yönlü açıdır ve bu da bize ne olarak sunulur? Eğim açısı olarak söylenir arkadaşlar. Şimdi pozitif yönlü açı neydi? Saatin dönme yönünün tersi olacak arkadaşlar. Ve her zaman başlangıç noktamız ne olacak? X ekseninin kendisi olacak. Örneğin şu şekilde bir x ekseni vermiş olalım. Şu şekilde de bir D doğrusu verilsin. X eksenine yaptığı pozitif yönlü açı yine buradaki verilen teta açısıdır arkadaşlar. Ona dikkat. Yani x ekseninden ne yapıyoruz? Başlıyoruz ve saatin dönme yönünün tersine gideceğiz. Şimdi hemen ilk sorumuza bakalım arkadaşlar. Bakın burada verilen x eksenine yaptığı pozitif yönlü açı altmıştır. İkinciye bakalım. İkinci doğrumuza x eksenine yaptığı pozitif yönlü açı kırk beşin bütünleri olur. O da kaç olur arkadaşlar? yüz otuz beş olur. Hemen üçüncüye geçtik. Üçüncüde x eksenine yaptığı pozitif yönlü açı bakın burasıdır. doksan altmış şurası kaç çıkar arkadaşlar? otuz. E, bu açılar ters yönlü açı olduğu için ne olacak? Burası da otuz olacak. E, bu arkadaşımızın dört numaranın x eksenine yaptığı pozitif yönlü açı burası olur. Ve şeyi de görün arkadaşlar mutlaka. Buradaki pozitif yönlü açı bulmak için bu açıyla yüz otuz beş derece bakın ters yönlü açıdır. Yani bu ne demek oluyor? E demek ki bu açı direkt yüz otuz beş derece eşittir. Ters yönlü açılar hatırlayınız eşittir. E dolayısıyla birbirinin aynısı olan kim var arkadaşlar? iki ve dört numara. Yani doğru cevabımız E şıkkı. İkinci sorudayız arkadaşlar. İkinci soruda kaç tanesinin eğim değeri bir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bir kere önce eğim açısının ne olduğunu bir kez daha hatırlayalım. Ne diyeceğiz? Doğrunun x eksenine yaptığı pozitif yönlü açı. Pozitif yönlü açı demek şu demek arkadaşlar. Başlangıç noktası x olan ne yapacaksınız? Bir yolculuğa başlayacaksınız ve bu yolculuk doğrunun kendisine bitecek.
Başlangıç noktası X olan yolculuğa başlarken saatin dönme yönünün tersini kullanacaksınız arkadaşlar. Çünkü pozitif yön bu şekilde tanımlanmış. E bu şekilde tanımlanmışsa o zaman ben saatin dönme yönünün tersini çizersem bakın buradaki alfa açısı eğim açısı olur. Eğim açısını bulmak yetmez. Eğim açısının tanjantını yazarsanız da burada verilen D doğrusunun neyini bulmuş olursunuz arkadaşlar? Eğimini bulmuş olursunuz. Şimdi tek tek dört tane verilen doğrunun her birinin eğim açılarını gösterelim. Sonra da bunların tanjantını bulup eğimlerini söyleyelim. Eğim açımız bakın burası olur. yüz otuz beştir. E, tanjant yüz otuz beş kaç olur arkadaşlar? Trigonometri bilgimizi hemen ne yapacağız? Burada çağıracağız. E, tanjant yüz otuz beş bütünleri olan tanjant kırk beşin eksilisidir. Yani eksi tan kırk beş. E, tan kırk beş birdir ama önünde eksi var. Dolayısıyla eksi bir çıkar. Bize eğimi bir olanı sormuştu. Demek ki bir numara değil. iki numaraya geçtik. X eksenini yaptığı pozitif yönlü açı bakın burasıdır. Burası bütünleri kırk beş derecedir. Tanjant kırk beşi yazarsak o da kaç çıkar arkadaşlar? bir çıkar. Dolayısıyla iki numara eğimi bir olan doğrudur. üç numaraya geçtik. Hemen şurasına doksan dedik. E burası kırk beş ise arkadaşlar bakın şurası kırk beş ise demek ki üçüncü açımız şurası da kırk beş olacak. Onu yazdık. E bu ters açı demek ki burası da kırk beş olacak. E bu bulduğumuz son kırk beş derecelik açı biliyorsunuz eğim açısıdır. E bunun tanjantı ne olacak arkadaşlar? Az önce bulduk. Kaç çıkacak? bir çıkacak. E dolayısıyla üç numaranın da eğimi birdir. Geldik son doğrumuza. Şimdi x eksenini yaptığı pozitif yönlü açı bakın burasıdır arkadaşlar. Şöyle hemen tarayalım. Burası da kaç derecedir? kırk beştir. E bana sorulan eğim açısının tanjantı hemen yazalım onu da. O da kaç çıkar? Arkadaşlar bir çıkar. E bunun da eğimi bir çıktı. E demek ki arkadaşlar üç tanesinin eğimi birmiş. Doğru cevap B şıkkı. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Üçüncü soruda bakın bize eğim değeri eksi m artı yedi olan bir doğrunun eğim açısının dar açı olduğu söylenmiş. Bu durumda eğimin alabileceği farklı doğal sayı değerlerinin toplamı sorulmuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle eğim açısının dar açı olması ne anlama geliyor onu söyleyelim. Eğer eğim açımız darsa, yani bizim doğrumuz x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı, burada gösteren alfa açısı doksan dereceden küçükse dar açı olarak adlandırılır. Dar açıların arkadaşlar tanjantı her zaman pozitiftir. Trigonometriden hatırlayın bunu.
E dolayısıyla bize burada verilen eğimin dar açı olması eğimin de ne olması anlamına gelir? Pozitif olması anlamına gelir. Hatırlayınız, tanjant alfa neyi veriyordu bana? Eğimi veriyordu arkadaşlar. Şimdi o halde burada verilen eksi m artı yedi değeri, yani eğim değeri, eğim açısının dar açı olmasından dolayı ne olmak zorunda? Pozitif olmak zorunda. Eksi m'i karşıya atarsak yedi büyüktür m ya da m küçüktür yedi diye de okuyabilirsiniz. M yediden küçük olacak ve alabileceği farklı doğal sayı değerleri soruluyor. E buradan m'in alabileceği değerler arkadaşlar yediden küçük altı, beş, dört, üç, iki, bir ve kaç olur arkadaşlar? Doğal sayı değeri için sıfır da olur. Şimdi alabileceği değerlerin toplamı soruluyor. E bu aslında ne olacak? Bakın altı, bir, yedi, beş, iki, yedi, dört, üç, yedi. Yani üç tane yedi oluyor arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? C şıkkı. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Dördüncü soruda x eksenine paralel olan bir doğrunun eğim açısının alfa, y eksenine paralel olan bir doğrunun eğim açısının da teta olduğu söylenmiş. Buradaki alfa ve teta değerleri soruluyor. Eğer bizim doğrumuz arkadaşlar x eksenine paralelse bu doğrunun x eksenine yaptığı eğim açısı kaç olur? Sıfır olur. Ona dikkat. Şimdi sorulan bir de neydi? Y eksenine paralel olan. Şimdi arkadaşlar y eksenine paralel demek x eksenine nedir? Diktir. Dolayısıyla bu doğrunun eğim açısı da kaç olur arkadaşlar? Gözüktüğü gibi doksan derece olur. E bize sorulan alfa ve teta değeriydi. Alfayı sıfır derece, e teta'yı da doksan derece bulduk. Doğru cevabımız C şıkkı olur. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Beşinci soruda x ekseni ile pozitif yönüyle kırk beş derecelik açı yapan D bir doğrusunun eğiminin M bir, altmış derecelik açı yapan D iki doğrusunun eğiminin de M iki olduğu söylenmiş. Bu eğimlerin oranı soruluyor arkadaşlar. Şimdi kırk beş derecelik açı yapıyorsa x ekseninde pozitif yönde bunun tanjantının ne olduğunu biliyoruz. Bu doğrunun eğimi olacağını biliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla tanjant kırk beş ne olacaktır? Eğim bir yani bir olacaktır. Şimdi geldik ikincisine. X ekseniyle bakın kaç derecelik açı yapacak? altmış derece. E bu doğrunun eğim açısı eğer altmış derece ise tanjant altmış da neyi verecektir? Eğim ikiyi verecektir. E, tanjant altmış kök üçtür arkadaşlar. Dolayısıyla eğim iki de kaç olur? Kök üç olur. Bize sorulan M bir bölü M iki de bakın M bir bölü M iki. Eğim bir bir, eğim iki de kök üçtü.
Ee, şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Kök üç ile genişletme işlemi yapacağız. bir çarpı kök üç kök üç. Kök üç çarpı kök üç de paydaları ne olur? üçe eşit olur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. altıncı sorudayız arkadaşlar. altıncı soruda D doğrusunun eğimi verilmiş. Burada ne yapacağız? X eksenine yaptığı pozitif yönlü açıya bakacağız arkadaşlar. X eksenine yaptığı pozitif yönlü açı bakın burada bizim kırmızıyla gösterdiğimiz. Onu da bakın buradaki açı ölçerden baktığınız zaman kaç derece olduğu gözükür? otuz. Demek ki şuradaki açımızın ölçüsü otuz. E ben eğimi bulmak istiyorsam eğim açısının tanjantını bulacağım. E tanjant otuzda hatırlayın arkadaşlar bir bölü kök üç olur. E kök üç ile genişletme işlemi yaparsak da ne olur? Kök üç bölü üç olur. Doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. yedinci sorudayız arkadaşlar. yedinci soruda A ve B ile C ve D'den geçen iki farklı doğru verilmiş. Bu doğruların eğimlerinin çarpımı isteniyor. Şimdi arkadaşlar hemen ne yapacağız? Noktası bilinen, iki noktası bilinen doğrunun eğim formülünü uygulayacağız. Hatırlarsanız iki noktası bilinen doğrunun eğim formülünde ne yapıyorduk? Verilen noktaların arkadaşlar ne yapacağız? Y'leri farkını x'leri farkına böleceğiz. Bakın y'leri farkı eksi iki, eksi bir ne yapar? Eksi iki artı bir yapar. Payda ne olacak? X'lerin farkı bir eksi iki. Yukarısı eksi bir yapar. Aşağısı eksi bir yapar. Buradan kaç gelir arkadaşlar? bir. Hemen eğim ikiye bakalım arkadaşlar. Eğim ikide y'lerin farkı yani bakın iki eksi eksi iki olacak. X'lerin farkı da eksi üç eksi iki. Eksi eksi iki. Yani buradan bakın bunlar artı olacak. Yukarısı ne olacak? dört. Aşağısı bunlar artı olacak. Eksi üç artı ikiden eksi bir olacak. Buradan ne gelecek? Eksi dört. Bizden istenen bu eğimlerin çarpımıydı. Yani bir çarpı eksi dörttü. Ne çıkar arkadaşlar? Eksi dört olur. Doğru cevabımız A şıkkıdır. sekizinci soruda arkadaşlar. sekizinci soruda iki noktası bilinen bir doğrumuz var. altıya K ve eksi bire eksi üçten geçen bir doğrumuz bu. Bu doğrunun aynı zamanda x eksenine yaptığı pozitif yöndeki açı da kırk beş derece arkadaşlar. Şimdi bize K'yı soruyor. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bir çizelim. D doğrumuz var. Bu D doğrunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı kırk beş derece. Bu doğrunun aynı zamanda geçtiği iki nokta var. A ve B. Şimdi ne yapacağız? Hem iki noktası bilinen doğrunun eğimini kullanacağız. A ve B'yi kullanarak. Hem de pozitif yönlü x eksenine yaptığı açının tanjantını kullanarak ne yapacağız? Oradan da eğim bulacağız. Bu, bu değerleri birbirine eşitleyeceğiz. Yani Eğim A B dersek arkadaşlar hemen sol tarafına ne yazacağım? Tanjant kırk beş diyeceğim arkadaşlar. Bu bana bu doğrunun eğimini verecek. Ama aynı zamanda A ve B noktalarını kullanarak da ne yapacağım? Eğimini bulacağım. Neydi hatırlayın? Y'lerin farkı yani eksi üç eksi K bölü x'lerin farkı eksi bir eksi altı. Şimdi yukarısı ne yapar arkadaşlar? Eksi üç eksi K yapar. Aşağısı da eksi yedi yapar. E, tanjant kırk beş neydi burada arkadaşlar? birdi. E demek ki bir değeri kime eşit olacak? Eksi üç eksi K bölü eksi yedi eşit olacak. Şimdi arkadaşlar eğer sonucumuz bir ise bu ne anlama gelir? Pay ve payda demek ki birbirine eşit olacak. Yani eksi üç eksi K eşittir eksi yedi. Eksi yedi bu tarafa, eksi K'yı bu tarafa atarsak ne olur? Eksi üç artı yedi eşittir K olur. Şimdi arkadaşlar bu durumda ne olur? K eşittir eksi üç artı yedi yani dört çıkar. Doğru cevabımız D şıkkı olur. dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. dokuzuncu soruda dik koordinat düzleminde eksi ikiye dört noktasından geçen doğru x eksenini bir B noktasında kesmektedir diyor. Bu doğrunun eğiminin de iki bölü üç olduğu vermiş arkadaşlar. B'nin apsisi soruluyor. Şimdi doğrumuzu hemen şu şekilde bir x ekseni kesecek şekilde gösterelim. X eksenini kestiği nokta B olarak biliniyor arkadaşlar. Apsisi bilmiyoruz. X'e sıfır diyelim. A noktası var. O da kim? Eksi ikiye dört arkadaşlar. Onu da yazdık. Şimdi ben iki noktası bilinen doğrunun eğimini biliyorum. Ne diyeceğim? İşte bu iki noktanın y'leri farkının yani sıfır eksi dördün x'leri farkına oranı yani x eksi eksi iki. E kime eşit olacak? E bize verilen eğim değerine yani iki bölü üçe. Şimdi arkadaşlar yukarısı ne çıkar? Eksi dört. Aşağısı ne olur? X artı iki. O da kime eşit? iki bölü üçe. Şimdi hemen ne yapalım arkadaşlar? Şu şekilde çapraz çarpım yapalım. üç çarpı eksi dört kaç olur? Eksi on iki. iki çarpı x artı iki de ne olur? iki x artı dört olur. E, dördü karşıya atarsam ne olur arkadaşlar orada? Eksi iki eksi dört eşittir iki x olur. Bu taraf eksi on altı. Diğer taraf iki x'ti. Her iki tarafı ikiye bölerseniz de x ne olur arkadaşlar? Eksi sekiz olur. Doğru cevabımız B şıkkı.
onuncu sorudayız arkadaşlar. onuncu soruda dört tane doğrumuz var. Bu doğruların eğimlerini bulacağız ve bize sorulan hangileri eksi bir ile bir arasındadır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burada iki tane hatırlatmamız var. Bir tanesi, eğer doğrumuzun x eksenine yaptığı pozitif yönlü eğim açısı dar açıysa, yani doğrumuz sağa yatıksa eğimimiz her zaman ne olur arkadaşlar? Pozitif çıkar. Neden? Çünkü eğim açısı olan tanjant alfa pozitiftir. Eğer doğrumuz x eksenine yaptığı pozitif yönlü açı, yani buradaki teta açısı geniş açıysa, yani doksandan büyükse, doksan ile yüz seksen arasındaysa bu durumda eğimimiz ne olur arkadaşlar? Negatif olur. Çünkü geniş açının tanjantı nedir arkadaşlar? Negatiftir. Şimdi bu önemli bir bilgi. Bunu unutmayacağız. Bunu şu şekilde toparlayabilirsiniz kafanızda. Eğer doğrumuz sağa yatıksa eğim pozitif, sola yatıksa eğim negatif. Şimdi arkadaşlar ikinci hatırlatmamız da şu. Doğrunun x ve y eksenini kestiği noktayı biliyorsak eğim bulmakta şöyle pratik bir kural uygulayabilirsiniz. Şu D doğrumuz olsun. Y eksenini kestiği noktanın uzunluğu B kadar olsun. X eksenini kestiği noktanın uzunluğu da arkadaşlar A kadar olsun. Şimdi eğim bulurken her zaman Y eksenini kestiği noktanın uzunluğu bölü X eksenini kestiği noktanın uzunluğu oranı diyebilirsiniz rahatlıkla. Bu B bölü A'nın pozitif mi negatif mi olduğu şurada anlattığımız bilgiye göre belirlenecek. Yani doğru sağa yatıksa buradaki B bölü A oranı pozitif. Eğer doğrumuz sola yatıksa buradaki bilgiye dayanarak B bölü A değeri ne diyeceğiz arkadaşlar? Negatif olması lazım diyeceğiz. Şimdi sorumuza geri dönelim. İlk sorumuza bakalım arkadaşlar, bir numaralıya. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edin. Y eksenini kestiği noktanın uzunluğu iki birim. X eksenini kestiği noktanın uzunluğu bir birim. Eğim için ne demiştik? Az önce konuştuk. Y eksenini kestiği nokta uzunluğu bölü x eksenini kestiği nokta. İşaret neye göre belirlenecek? Doğru sağ mı yatık, sola mı yatık? Bakın burada da doğrumuz sağ yatık, dolayısıyla pozitif olacak. Buradan da m değeri kaç çıkar arkadaşlar? iki çıkar. Bize sorulan eksi bir, bir aralığıydı. Unutmayalım. iki, eksi bir ile bir arasında değil. Dolayısıyla bir numara ne değildir? İstediğimiz doğru değildir. iki numaraya geçiyoruz. Ne diyeceğiz? Y eksenini kestiği noktanın uzunluğu yani iki birim bölü x eksenini kestiği noktanın uzunluğu yani üç birim. E ben ne demiştim? Eğim için arkadaşlar y eksenini kestiği nokta bölü x eksenini kestiği noktanın uzunlukları oranı.
İşaret kime göre belirlenecek? Doğrumuz sağa mı yatık, sola mı yatık? Bakın burada doğrumuz sola yatık. Dolayısıyla negatif olacak. Buradan da eğimi kaç buluruz? Eksi iki bölü üç. Eksi iki bölü üç bizden istenen eksi bir, bir aralığına nedir arkadaşlar? Dahildir. E o halde ne diyeceğim? iki numara için istenilen doğru işaretini koyduk. Şimdi hemen üç numaraya geçtik. Hızlıca bakalım arkadaşlar. Y eksenini üç birim, X eksenini iki birim. Doğrumuz sağa mı yatık, sola mı yatık? Bakın sağa yatık. Dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? üç bölü iki. üç bölü iki yani tabii ki bir buçuktur. Eksi bir, bir aralığında değildir arkadaşlar. Son doğrumuzdayız. Y eksenini kestiği noktanın uzunluğu bir. X eksenini kestiği noktanın uzunluğu bir. bir bölü bir eğim. Fakat sağa mı yatık, sola mı yatık bakmadık. Sola yatık bakın arkadaşlar. Dolayısıyla önüne eksi gelecek. Buradan kaç çıkar? Eksi bir. E, eksi bir, eksi bir, bir aralığında olur. E, o zaman kaç tane doğrumuz eksi bir, bir aralığında olur? Bir tanesi bakın iki idi. iki numaralı doğru. Bir tanesi de dört numaralı doğru. Toplamda iki tanesi istenen şartı sağlar. Doğru cevap B şıkkıdır. on birinci sorudayız arkadaşlar. on birinci soruda dik koordinat düzleminde A eksi bire dört, B bire iki noktasından geçtiği söyleniyor. Bu doğrunun y eksenini kestiği noktada C olarak verilmiş arkadaşlar. C'nin ordinatı soruluyor. Şimdi noktası bilinen doğrunun eğimini kullanacağız. Fakat biz şu şekilde temsili olarak doğrumuzu bir çizelim. Şimdi A noktası eksi bire dört, onu yazalım arkadaşlar. Şurası y ekseni. Şu şekilde de bir B noktası çizelim. O da arkadaşlar bire iki. Şimdi C noktası da bakın y eksenini kestiği nokta olduğu için C noktası y ekseni üzerinde göstereceğiz. Apsis sıfırdır y ekseni üzerinde olduğu için. Ordinatla bilmiyoruz. Y dedik arkadaşlar. Şimdi ben bu D doğrusunun eğimini arkadaşlar herhangi iki noktayı kullanarak söyleyebilirim. Yani isterseniz A B'yi, isterseniz A C'yi, isterseniz B C'yi. Hangisi işinize gelirse. Biz öncelikle A B'yi kullanarak eğimin kendisini bulacağız. Sonra da arkadaşlar B C noktalarını kullanarak aynı doğru üzerinde oldukları için bu eğimlerin eşitliğini kullanacağız. Şimdi A B'ye bakalım. Neydi? Y'lerin farkı iki eksi dört bölü X'lerin farkı bir eksi eksi bir. Sonra B C'yi kullanarak aynı şekilde eğim bulacağız. Y'lerin farkı y eksi iki. E, x'lerin farkı sıfır eksi bir. E, iki eksi dört eksi iki çıkar. bir eksi eksi birden de iki çıkar arkadaşlar. Burası y eksi iki, burası da eksi bir. E, iki bölü eksi iki kaç olur arkadaşlar? Eksi bir. Karşı taraf y eksi iki bölü eksi bir. E, eksi biri ben ne yaparım arkadaşlar? Karşıya çarpım olarak atarım. Eksi bir çarpı eksi birden bir çıkar. bir y eksi iki eşitse eksi ikiyi karşıya atarsınız arkadaşlar. bir artı ikiden y kaç olur? üç olur. E demek ki bu doğrumuzun y eksenini kestiği nokta olan C'nin ordinatı kaçmış? üçmüş. Doğru cevap E şıkkı. on ikinci sorudayız arkadaşlar. on ikinci soruda üç tane nokta verilmiş. Bu üç noktada ne istiyor bizden? Bir mağazanın bulunduğu konumun koordinatları olarak verilmiş. Şimdi buradaki belirtilen bilgi şu arkadaşlar. Bu üç noktanın doğrusal olduğu söylenmiş. Bu durumda son Bakırköy mağazasının K'ya iki verilen koordinatında K değeri soruluyor. Şimdi arkadaşlar bir önceki soruda aynı şeyi yaptık. Eğer bizim D doğrumuz üç noktası biliniyorsa bu üç nokta arkadaşlar herhangi ikisi kullanılarak eğimi bulunabilir. Hangi ikisini kullandınız bu tamamen size bağlı. Yani eğim sonuçta aynı değeri verir. Tabii ben burada eğimi bulmak istiyorsam arkadaşlar ilk olarak neyi yapmam lazım? A ve B değerlerini bildiğim için A ve B'yi kullanacağım. Arkasından da <clears throat> C'yi kullanacağım çünkü C noktasındaki K değeri istiyor bana. Ben de B, C yazdım. Şimdi ilk olarak A, B'ye bakalım. Ne diyeceğim? Y'lerin farkı yani on eksi altı bölü X'lerin farkı yani dört eksi eksi bir. Hemen B C'ye geçiyoruz arkadaşlar. B C'de de bakın Y'lerin farkı ne olacak? altı eksi iki. X'lerin farkı da eksi bir eksi K oldu. on eksi altı kaç yapar arkadaşlar? dört. dört eksi eksi birden de bakın burası beş yapar. Karşı taraf altı eksi ikiden dört yaptı. Aşağısı da eksi bir eksi K. Pardon, şurası dört yaptı. Şimdi bakın buradaki dörtleri sadeleştirme hakkınız var. Hatta burada bir, burada da bir kalır. Çapraz çarpım yaparsak beş çarpı birden beş, e bir çarpı eksi bir eksi K'dan da eksi bir eksi K olur. Eksi K'yı bu tarafa atarım. beşi de bu tarafa atarım. Eksi K buraya K olarak geçer. beş eksi birin yanına eksi beş olarak geçer. E K değeri arkadaşlar eksi bir eksi beşten kaç çıkar? Eksi altı çıkar. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Testimizi bitirdik arkadaşlar. Herkese kolay gelsin diliyorum. İyi çalışmalar.